Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız bizlerle çok güzel karelerini paylaşmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlarıyla buluşmuş ve eğlence yapmışlar arkadaşlar. Eğlencenin ilk önce olan fotoğraflarını bizlerle paylaşmış. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Özge Yağız İçimizden Bir dizisi erken final yaptığı için hiçbir dizide rol almıyor ve vakit varken arkadaşlarıyla eğlenmeye gitmiş ve çok mutlu olduğunu söylüyor. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'a yeni projelere davet almış arkadaşlar. Yeni bir projeleri değerlendireceği söylediğine göre İnşallah yeni dizide Özge Yağız'ı yeni bir projede görürüz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.